Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bin nuri vecihillahil azim ellezî mela erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim. Fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen lihakkike ya Mevlana Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellem aleyh ve ala alihi ve ashabihi mislu zâlike ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, bir evvelki sohbetimizde Hazreti Pir'den dedik ki ibadet ehli üç sınıftır. Nefisleriyle nefisleri için bir numara. Cenab-ı Hakk'ın maksudu bunlar değil. Kafirlerden eftaldırlar. İnşallah cennete de girerler. İkinci sınıf nefisleriyle Allah için. Bunlar nefislerine karşı mücahede edenler, ibadetlerini de Allah için yapmaya gayret edenlerdir. Birinci dereceden daha yüksek, onlara nispetle bahtiyar ama üçüncü dereceye nispetle keşke diyeceklerdir. Üçüncü kısım sırf garazsız, ivezsiz, maksatsız, ne cehennem korkusu, ne cennet ümidi, ne huri ne gılman, hatırlarının kenarlarından bile geçmeksizin Allah için, Allah ile Allah'a ibadet eden ve Kur'an-ı Kerim'in kûnû Rabbaniyin emrettiği Rabbaniyyun ve Zatiyyundurlar. Bunlar Allah'ın zatına mensupturlar. Dünya ve ahiretin yaratılış sırrı bunlardır. Bunlar nefislerinden tamamen kurtulmak, nefsin cazibe sınırlarından kurtuldukları gibi nefislerini tezkiye etmek. Kad efleha men zekkâhe yahut kad efleha men tezekkâ.
Ayetlerinin sırrına mazhar olmuş bahtiyardırlar. Bunlar Allah ile Allah için Allah'a ubudiyet ederler ki cehennem bunlardan Allah'a istiaze eder. Sırat köprüsünden geçerken cehennem yalvarır, Ya Rabbi bunları çabuk geçir, benim ateşimi söndürecekler der. Cennet de yalvarır ki Ya Rabbi bunları bana ver. Çünkü onların sayesinde onlara Cenab-ı Hak devamlı cemalullah'ı gösterecektir. Onların sayesinde cenneti âlâ da rü'yeti cemal ile cemali temaşa, haz ve zevkinden müstefit ve müstefiz olacaktır. Ama Cenab-ı Hak onlara cennete emreder ki onlar benim zatıma mansupturlar. Onları sana vermem. Bunlar Allah'ın sevgilileridir, mahbubu hudadır. Bunlar matlubu hudadır. Matlubu Zat-ı Zülcelal olmuş. Hazreti Pir'in ifadesini söylüyorum. Mahremanı, barigahı, gurb ve hulasayı hubdurlar. Cenab-ı Hakk'ın zatına ait mahrem, yakınlık makamının sultanlarıdırlar ve tepeden tırnağa bunlar hubdurlar. Yani aşktırlar. Aşkın madeni ve merkezidirler. Bunlar hakkında Cenab-ı Hak Kutsi hadisinde şöyle emretmiştir. A'dettu li ibadiye salihin ma la aynun ra'at ve la üdünün semiat ve la hatara ala kalbi beşer. Yani salih kullarıma, halis kullarıma, Rabbani kullarıma, muhlis kullarıma öyle nimetler hazırladım ki onları gözler görmemiştir, kulaklar işitmemiştir. Beşerin hatır ve hayal ufku oraya yetişmez. Güzellerin, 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 güzellerin en güzeli bunlar içindir. Cennet-i âlâ denilen güzel varlığın bütün nimetlerinden müstefit oldukları gibi güzelliği yanında cennet hiç olan Cemalullah'ın seyri temaşasıyla daimi sergerdan olacak yiğitler bunlardır. Cenab-ı Hak Hazreti Pir bunları anlattıktan sonra şöyle bir dua eder. Allahümme ec'alna minhum ve min turabi akdamihim ve min huddamihim. Üç tabir var. Allah'ım bizi de onlardan eyle. Amin. Allah'ım bizi onların ayak toprağı eyle. Amin. Allah'ım bizi onlara hizmetçi eyle. Hepsi de güzelden güzeldir. Güzellerle yapılan her alışveriş de güzeller güzeli olur ve o güzelliklerden güzellerin güzeli zuhura gelir. Bu gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, beşerin hatırına katiyen gelmeyecek olan nimet, vuslat nimetidir. Rü'yet ve temaşa-i seyri cemal nimetidir. Cenab-ı Hak hepimize o devleti, o nimeti lütfetsin inşallah. Ümidimizi kesmeyiz. Kusurumuz çoktur ama Rabbimiz af etmeyi, mağfiret etmeyi de seviyor. İnşallah ondan Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi de seversin. Bizi de affeyle. Annemizi, babamızı, evladı iyalımızı, akrabayı taallukatımızı, ihvan-ı dinimizi de affeyle diye Rabbimizden niyaz ederiz. Enva-ı teşrifat. Akla, hayale gelmedik nice bin güzellikler. Kur'an-ı Kerim onu anlatırken Sure-i Mülk'ten bir ayet emrediyor. Buyuruyor ki: Efemen yemşi mükibben ala vecihihi ehda emmen yemşi seviyen ala sıratın müstakim. Hiç müsavi olurlar mı? Ellerini kollarını sallaya sallaya, sağlarında melekler, sollarında melekler, önlerinde melekler, arkalarında melekler, müjde size, ne mutlu size diye müjdeleyerek, merasimlerle, tazimlerle, hürmetlerle, Cemalullah'a götürülenle yüzüstü sürünenler bir olur mu?
Olmaz. Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, biz ahir zaman ümmetiyiz. Devrimizde günahın her çeşidi arşa dayanmış vaziyette bizi onlardan kurtararak likayı cemalinle, visalinle şaduhandan olanların arasına girmeye muvaffak buyur ya Rabbi diyeceğiz. Ve muamelat-ı zat-ı ilahiye, Cenab-ı Hak zatına mahsus olanlara ettiği hususi muamele ile bunlara muamele buyurur. Bunlara şarab-ı tahur, şarab-ı tahur, misk gibi kokan, hitamuhu misk denilen Kur'an-ı Kerim'de misk gibi kokan Kevser şarabından özel ikram eder. Bunlara şarab-ı tahur bizzat ve segahum rabbuhum şeraben tahura, Rabları onları şarab-ı tahurla sular. Sakilerin güzelliğini anlatmaya bizim dilimiz kafi gelmez. O güzelliklerle bin bir çeşit tekrimatla Allahu Zülcelal sevdiklerine bizzat şarab-ı tahur ikram edecektir. Ve şarab-ı tesnim safi kulub için, kulub-u safiye ehli olanlar içindir ki şarab-ı tesnim onlara kudret eliyle ikram olunacaktır. Yüce Mevlamız bizi de onların arasına girmeye, onlardan olmaya muvaffak buyursun inşallah. Evvela niyetimiz sahih olursa, azıcık gayretimiz olursa, Yüce Mevlamız şöyle muhteşem bir müjde veriyor. Ela, dikkat, men talebeni fakat vecedeni. Kim beni talep etti, beni buldu. Bulacaktır değil, buldu, kesinlik ifade ediyor. Onun için devrimizde Allah'a talip ve müşteri yok hükmüne girdiğinden, neredeyse Cemalullah'ın talipleri yok hükmünde olduğundan Azıcık gayretle o yokların arasına girmek mümkündür. Nitekim Fahri Kainat Efendimiz ümmetinin sonu için, bizim gibi ahir zaman ümmetleri için onların birinin ameli sizin elinizin ameline bedeldir diye ashab-ı kirama ümmetin sonuyla da iftihar edip onlar yarın meyane-i ashabta, ashab arasında Süreyya yıldızı gibi parlayacaklardır buyurduğu işte bu devirdir. Onun için aman, aman, çok aman Cenab-ı Hak tarafına azıcık gayret. Bu ömür geçecek. Bu gecenin bir sabahı var inşallah. Kuşluğuna ve duha sırrına ermeyi Yüce Mevlamız cümlemize nasip buyursun. Muhakkikin goftaend. Bu işin hakikatına erenler şöyle demişler. Her ki ora imruz şarab-ı tahur nist, aman buraya dikkat. Ferda ora şarab-ı tahur nist. Burada, bu fani dünyada şarab-ı tahur içmeyenler orada içemezler. İşi zorlaştırdın demeyin. İşi güzel anlayalım. İş kolaydan da kolaydır. Kur'an-ı Hakim'de Cenab-ı Hak فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْ usra فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْ yusra buyuruyor. Cenab-ı Hak zoru kolay eder. Zor celal tarafıdır. Cehennem ve küfür tarafıdır. Kime? Hakikati inkar edenlere. Ama kolayı da kolay eder. Kolay nedir? İslam'dır. Hakikattır. Marifetullah'tır. Kolayı da kolay eder. Burada şarab-ı tahuru içmeyenler orada içemezler. Şarab-ı tahuru burada içeceğiz. Peki şarab-ı tahurun misali nedir bu alemde? Hazreti Pir cevap vermiş. Misali muhabbeti zat-ı ilahiyedir. Allah'ın muhabbetini sevmek, zatını sevmektir. Allah'ımızı sevmektir. İdrakimiz seviyesinde Cenab-ı Hakk'ın sevenleri arasında bulunup Cenab-ı Hakk'ın sevdikleri arasına girmeye niyet-i sahihamız olur. Azıcık azmedersek inşallah.
Rabbimiz cemalini göstermeye taliptir. Cemalini Hazreti insana göstermekten kendi zat-ı adiyetine mahsus bir şekilde zevk alıyor, mütelezziz oluyor. Rabbimiz bunu sevdiği için biz seveceğiz. Bizim için değil. Rabbimiz cemalini göstermeyi sevdiği için biz de cemalini görmeye talip olacağız. Peki bu sevginin, bu aşkın, bu muhabbetin, bu muhabbeti zatiyenin meyvesi nedir? Alameti nedir? Bizde var mıdır, yok mudur? Bir, akvali hasene. Ona da rahmet olsun. Ali Ulvi Hoca merhumun 5 cilt hatırası çıktı. Hepsini okudum. Kardeşlerime de tavsiye ederim. Özellikle bizim meslektaşlarımıza. O nasihatta Konya'nın büyük alimlerinden Veyiszade Hazretlerinin özellikle gençlere şu tavsiyesi Ali Ulvi Hoca'nın rivayetiyle çok hoşuma gitmişti. Hazreti Pir de oradan söz açmış. Dermiş ki mekanı cennet olsun, onun da Cenab-ı Hak şefaatine cümlemizi mazhar buyursun. Evlatlarım, sözünüz güzel olsun. Gözünüz güzel olsun. Yüzünüz güzel olsun. Özünüz güzel olsun. Dört güzellik bir araya geldi mi, bu dördün içinden inşallah cemalullah temaşa edilir. Sorunu şöyle bağlar imiş. Bu çuvalların dibini delen hayvanlar var ya, Arapçası faredir. Dilimizi değiştiren zalimler öylesine değiştirdiler ki onun adına çok iğrenç bir kelime kullandılar. Onu söylemeyin dermiş. İnceliği anlayın lütfen. Türkçesinin ne kadar iğrenç bir kelime olduğunu. Efendim, onun için fare deyin dermiş. Yani diliniz güzel olsun. Dilinize gaflet, şehvet, fuhuş, küfür, gıybet, yalan, iftira, nemime, Gibi Müslümanda olmaması lazım gelen hasta, illetli, iğrenç kelimeler gelmesin. Diliniz konuştuğu zaman bal söylesin. Efendimizin ifadesiyle ne buyuruyor? Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir liyegul hayran ev liyasmut. Kim dünya ve ahirete Allah'a iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sükut etsin. Boş lafları hiç konuşmasın. Bir evvelki sohbetimizde boş lafların malayaninin kalbi öldürdüğünü, yüzdeki iman ve haya nurunu söndürdüğünü anlatmıştık. Onun için dilimize dikkat, ahvali hasene, akvali hasene. Bir, iki, efali hasene. Fiillerimize de dikkat edeceğiz. Davranışlarımıza da dikkat edeceğiz. Üç, ahlak-ı hasene. Ahlak-ı Muhammediye ile de ahlaklanmaya dikkat edeceğiz. Ahlakı güzel olmayan ibadetine kadar çok olursa olsun İslam nazarında işe yaramaz. Ve huzuru daim ve marif-i Rabbaniyedir. Bakınız, güzel söz, güzel fiil, güzel ahlak, huzuru daim ve marif. Beş şey saydı. Şarab-ı tahur içenlerin vasıfları bunlar. Allah'ı hakikaten sevenlerin vasıfları. Onların meclislerinde gıylukal, malayani, gaflet, iftira gibi sözler katiyen olmaz. Ve muhabbet bir şecere-i mübarekedir ki Allah aşkı öylesine mübarek bir ağaçtır ki aslı kalbi müminde sabittir. Asluha sabitun. Kur'an ifadesi bu. Ama nerede sabit? Müminin kalbinde. Aşk ağacının kökü müminin kalbinde ve fer'uha fissema, dalları bütün semavatı tutar. O kadarcık mı? Değil. Tu'ti ukulaha külle hinin biizni rabbiha. Allahu Zülcelal'ın izniyle her nefes yepyeni meyveler verir. Marifet çiçekleri açar, marifet gülleri açar, marifet meyveleri oluşur ve müminin hatır ve hayalinden geçmeyen her nefes milyarlarca ayrı bir alemde Bir iki evvel sohbetimde söylemiştim. Rahman suremizde Yüce Mevlamız şöyle emrediyor. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Cennet icre cennet. Rabbinin azametinden, mahabetinden, cemalinden korkanlara iki cennet. Birisi orada, birisi de daha dünyadayken müminin gönlünü Cenab-ı Hak cenneti alaya çevirir. Bunun semeratı daimi ve mütenevvidir. Ayet okuyarak söyledik. Hazreti Pir'in ifadesi. Gerektir ki o cümleyle bitirelim. Müminin zahiri alim ola, dışta ilmini ikmal ede, batını ise aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e teb'an. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ümmiydi. Hiç kimseden bir şey okumadı. Muallimi, öğretmeni bizzat Hazreti Allah oldu. Fakr-ı Kainat Efendimiz gibi ümmi, sade ve safi ola. Ne taalluk ilmi, ne bir ilimle alakası, ne de dünya ve ukba vücuduna dair bir avaik buluna. Dünya ve ahiretin varlığı kalbine katiyen girmeye, içi dışı Mevla ile ola. Eğer batın ise masivallah'tan, cemi alayık ve avaikten kurtulup, gönül dünyası bütün alakalardan ve yol keçilerden kurtulup, sade ve fari bulunmazsa zat-ı ilahiyeye layık bir abd-i kamil olamaz. Ne edip edip kalbin taharetini ikmal edip Cemalullah'ın seyrine mani olacak masiva gubarı bırakmayıp tezkiye-i nefis etmek lazımdır. Bu sohbeti Pirimiz Hazreti Samini'nin Kaddesallahu sırrahul aziz milyar kitaptan kıymetli şu cümlesiyle kapamak istiyorum. Hazret şöyle buyurmuş. Mazide kalma, geçmişte kalma. Müstakbele dalma. Geleceği düşünme çünkü gelmedi bilmiyorsun. Hal ile dahi olma. Sahibi hal ile ol. Sahibi zamanla ol. Gavs-ı Yezdan ile ol. Allahu Zülcelal ile ol. Dışın mahluk ile olsun, için Allah ile dolsun. Cenab-ı Hak hepimizi öyle olanlar zümresine ilhak buyursun. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.